yirmi dört gram kalsiyum atomu içeren kalsiyum fosfat ilgili bazı öncüler verilmiştir. bir mol bileşiğe baktığımızda kalsiyum fosfat bileşiğinde bir çarpı üçten üç mol kalsiyum atomu vardır. bir mol kalsiyum atomu parantez içinde kırk olarak verilmiştir. üç çarpı kırktan yüz yirmi gram kalsiyum atomu içerir bileşim bir molü. yirmi dört gram kalsiyum atomu içerebilmesi için bileşiğin mol sayısı kaç olmalıdır? İçler dışlar çarpımıyla buradan bileşiğin mol sayısı sıfır virgül iki mol olarak hesaplanır. sıfır virgül iki mol bileşikle ilgili yani C üç P O dört iki bileşiğiyle ilgili bazı öncüler verilmiştir. Bu öncülere baktığımızda birinci öncülde tane oksijen atomu verilmiştir. Tane oksijen atomu için öncelikle buradaki bileşiğin mol değeri sıfır virgül iki çarpı formüldeki oksijen atom sayısı iki kere dört sekiz çarpı mol değeri taneye çevrilirken mutlaka çarpım olarak Avogadro sayısı yazılır. Buradan bir virgül altı N A tane oksijen atomu içerir. İfadede N A tane olmadığından birinci öncül yanlıştır. İkinci öncülde fosforun kütlesi A K B türünden verilmiştir. Öncelikle bileşiğin mol değerini alıyorum sıfır virgül iki. Formüldeki fosforun atom sayısı iki. Parantez içindeki fosforun atom kütlesi otuz bir. Bulunan bu değer fosforun gram türünden kütlesidir. Gram türünden kütlesini A K B çevirmek için çarpım olarak N A yazılmak zorunda. Buradan fosforun kütlesi on iki virgül dört N A A K B olarak hesaplanır. İfadede fosforun kütlesi hem değer olarak yanlış verilmiştir hem de çarpım olarak Avogadro sayısı yazılmamıştır. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlıştır. Üçüncü öncülde tane molekül deniliyor. Molekül olabilmesi için öncelikle bileşimimizin sadece A metal atomlarından oluşması gerekiyor. Kalsiyum metalinden dolayı bileşik iyonik bağlıdır. İyonik bağlı bileşiklerde molekül kavramı kullanılamaz. Dolayısıyla bu öncülümüz yanlıştır. Doğru cevap E seçeneğidir.